Merhabalar, ismim Gülnara, Polimer Clay Türkiye kanalındasınız. Bugünkü konuşacağımız konu polimer kil nasıl fırınlanır? Kaç derecede, kaç dakika, ne şekilde, hangi fırınlarda hepsini birlikte inceleyeceğiz ve öğreneceğiz. Eğer polimer kiliniz yanıyorsa, fırında çatlıyorsa, kabarıyorsa, pullaşıyorsa o zaman bu video tam sizler için. Bu video sizler için büyük bir çözüm olabilir. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle fırınlardan bahsedeyim. Hangi fırını kullanabilirsiniz? Ben hemen benim kullandığım fırını göstereyim. Şöyle. Simfer markası. Her zaman alt ayarınız altlı üstlü fansız bir şekilde ayarlanmış olsun. Orta ayarımız şöyle yaklaşık 130-110 derece ve üstü de zaten dakikası. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Fırın olsun ama. Çünkü fırından başka herhangi bir farklı bir alet maalesef bunun için uygun değildir. Kesinlikle mikrodalga kullanmıyorsunuz, airfryer kullanmıyorsunuz veya herhangi bir farklı böyle al pişir veya mutfak robotları vardır böyle pişiren. Onları kesinlikle ve kesinlikle bu iş için uygun değildir. Şimdi gelelim fırına ne şekilde yerleştiriyorsunuz. Önce fırını açıyorsunuz her zaman. Eğer fırınlayacak olan ürün bardaksa bardağı direkt fırının tepsisine veya şöyle telli olan tepsisine yerleştirebilirsiniz. Eğer fırınlayacağınız ürün minyatürse mutlaka ve mutlaka ya A4 kağıdı sermeniz gerekiyor tepsinin üzerine yağlı kağıt veya küçücük ayna parçanın üzerinde fırınlayabilirsiniz. Ayna parça dediğim şey şöyle göstereyim veya ayna parçanın üzerinde şöyle koyabilirsiniz. Direkt polimer kil ürünün direkt tepsiyle temas etmesini, şu şekilde temas etmesini pek tavsiye etmiyorum. Fırının içine yaptığınız ürünü yerleştiriyorsunuz. Şöyle. Şu şekilde yerleştirdiniz. Kapatıyorsunuz. Bunu çıkarabiliriz. Kapatıyorsunuz. Mutlaka fırının içinde, pardon, kapatmadan önce mutlaka şöyle bir ayrıca bir derece olması gerekiyor. Eğer bu derece olmazsa maalesef ki ürünleriniz yanabilir. Neden? Çünkü fırının kendi dereceleri net bir ayar göstermiyor. Ve o yüzden de bazı ürünlerinizin olması gereken derecesinden daha fazlasını ısıtabiliyor. Ve böylece zarar görmüş oluyor ürünleriniz. Bırakıyoruz şuraya. Bizim ürünümüzü yaptığımız ürünlerle birlikte daha fırın soğukken her şeyi içine yerleştiriyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz ve ondan sonra 30 dakikaya ayarlıyorsunuz. Fırın derecesi şuradaki Gördüğünüz kırmızı ok şuraya gelmesi gerekiyor. 130 derecede. Eğer tsırnitsa 130 derece, Fimo ise 110 derece. Bunu şimdi ben daha detaylıca sizlere anlatacağım. Koyduktan sonra her şeyi içeriye kapatıyorsunuz. Mutlaka 130 dereceye kadar gelene kadar takip edin ki hani derecesi daha fazla yükselmesin. Eğer yüksekse buradan küçültüp veya yükseltebiliyorsunuz her şekilde. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve 30 dakika fırınlanıyor. Hani bu hangi fırınlama aşamasına bağlı. Eğer ön fırınlamaysa 10-15 dakika, eğer tamamen bitmiş bir ürünün fırınlamadıysa, fırınlama aşamasıysa o zaman tabii ki de 30 dakika. Şimdi biz neler baktık, neler anlattık bu dakikaya kadar. Öncelikle hangi fırını kullanacağımızı size gösterdim. Mini veya midi fırınlar olabilir veya large fırınlar olabilir. Mutlaka fırın olsun. Evdeki büyük fırınlar da olabilir. Hani tezgah altı fırınlar, onları da kullanabilirsiniz ama dikkat etmeniz gereken tek şey şudur. Derecesi ve dakikası. Fansız çalışın, fansız çalıştı, fanlı çalıştırmayın. Çünkü fanlı çalıştırdıkça içine sürekli hava değişimi oluyor ve bu daha şöyle söyleyeyim, üzerinde polimer kilin üzerine bir kabuklama oluşturabilir. O yüzden buna dikkat edin. Mutlaka ayrıca bir derece olsun fırınınız içinde. O dereceyi baz alarak takip edin fırınınızı ve böylece hiçbir çalışmanız yanmaz, çatlamaz, pullaşmaz veya hüsrana uğramazsınız. Buna dikkat edersiniz, bütün çalışmalarınız mükemmel bir sonuca ulaşırsınız. Şimdi geldi sıra hangi polimer kil kaç dakikada fırınlanır, ne şekilde fırınlanır ve derecesi, dakikası kaçtır, nedir? Öncelikle polimer kili satın aldığınız zaman mutlaka ve mutlaka ne yapıyorsunuz? Tabii ki de kendi ambalajını inceliyorsunuz. Mesela tüm Cernit aldınız ya, mutlaka ambalajına bakın. Kaç derece ve kaç dakika yazıyor. Sculpey aldınız, Sculpey'nin de mutlaka derecesine ve dakikasına bakın. Fimo aldınız, Fimo'nun da derecesine ve dakikasına bakın. Nara aldınız, Nara'nın da derecesine ve dakikasına bakın. Bunu neden söylüyorum sizlere? Çünkü her bir fırın farklı derecede, her bir polimer kil farklı derecede fırınlanıyor. Farklı dakika olarak fırınlanıyor. Buna dikkat ederseniz doğru fırınlamış olursunuz, akıllıca yapmış olursunuz ve işleriniz hiçbir şekilde küsuratı veya defosu olmamış olur. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Örneğin mesela söyleyeyim size, Cernit 130 derecede 30 dakika fırınlıyor. Buradaki fırınlama dakikaları bu son, artık fırınlama aşamasının son aşaması. O yüzden o dakikaları baz alın. Mesela Sculpey diyelim. Sculpey kaç dakika fırınlanıyor? Hemen bakalım. Sculpey de 130 derecede 15 dakika fırınlanabiliyormuş. Yeterliymiş mesela bunun için. Fimo 110 derecede 30 dakika. Nara ise 100 derecede 20 ile 30 dakika arasında. Bakın her birisinin fırınlama derecesi farklıdır. Bunu çoğu kişi baz almaz, dikkat etmez. Yani aldığı hamuru zaten hiç ambalajına bile bakmazlar. Ama siz siz olun ve mutlaka ambalajını inceleyin. Bunu da anlattım sizlere. Bunlara da baktık. Şimdi fırınlamanın birkaç aşaması vardır. Ön fırınlama ve son final fırınlamadır. Ön fırınlama nedir? Yaptığınız minik minik objelerin bazı ön fırınlamalı olur. Bu tabii ki projeye göre değişir, yaptığınız ürüne göre değişir. Onlar da böyle bazen minik minik ön fırınlamaya ihtiyaç duyuluyor. Bunu neden ihtiyaç duyuyoruz? Sıradaki işleme geçmeden önce yaptığımız önceki işlemi sabitlemek adına ve kendimizi garanti altına almak adına. Mesela bir çiçek yapıyorsunuz, tamam mı? Ve çiçeklerin diyelim ki şöyle önce ortadaki tohumcuklarını yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunları ön fırınlamaya vermeden yapraklarını yapmak biraz zor. Neden biraz zor? Çünkü yapraklarını yapmaya başladığınız zaman buradakiler çiğ olduğu zaman zedeleniyor, deforme oluyor, öbür hamura yapışıyor, eliniz yanlışlıkla değiyor ve yani bütün yaptığınız iş maalesef boşa gitmiş oluyor. Ön fırınlama bu demektir. Yani ön fırınlama bazı parçaları güven açısından hani sabitlemek adına ön fırınlama yapıyorsunuz. Ön fırınlama genelde 110 derecede 5 ile 15 dakika arasında değişiyordur. Bu genelde Cernit ve Fimo için söylüyorum. Mesela Sculpey için 80 derece de yeterli olabilir. Çünkü Sculpey biz demin söyledik değil mi? Pardon, Sculpey değil, Nara. Nara mesela 100 derecede fırınlanıyor. Ama 80 derece bunun ön fırınlaması benim için, bence onun için uygun olabilir. Ön fırınlama bu demektir. 110 derecede veya 100 derecede 5 ile 15 dakika arasında fırınlanan bir süreçtir. Ve final fırınlaması var. Final fırınlaması artık bitmiş ürününüzü fırına verdikten sonra bitti. Ona artık sonra aşaması yapıştırma ve vernikleme vesaire oluyor. Final aşamalar paketlerin, ambalajların üzerine yazılan aşamalardır. Yazılan dakikalardır, yazılan süreçlerdir. Onları baz alarak yapabilirsiniz. Peki iki farklı markayı karıştırdığımız zaman ne yapmamız lazım? Hangi markaya göre fırınlamamız lazım? Ben şöyle yapıyorum. Fimo ile ve Cernit'i karıştırdığım zaman her zaman Cernit'i baz alıyorum. 130 derece olarak. Çünkü bunu daha çok buraya karıştırmış oluyorum.
Fakat bazı ustalar, bunu da söyleyeyim, düşük derecesi markayı baz alarak o derecede fırınlanıyorlar. Yani bunu siz kendiniz bakacaksınız. Eğer mesela bu ikisini karıştırdınız ama karıştırma sürecinde bundan daha fazla kattıysanız o zaman 130 derece 30 dakika. Ama bundan fazla kattıysanız o zaman 110 derecede 30 dakika. Yani ben her zaman tsırniti baz alarak fırınlanıyorum. Mesela böyle karıştırsam da yine tsırnitin derecesine bakıyorum. Bu şekilde karıştırsam da yine de tsırnitin derecesine bakıyorum. Ama sizler tekrar söylediğim gibi kendine göre ayarlayabilirsiniz. Mesela bazı ustalar daha çok düşük derecesi olan markaları baz alıyorlar ve ona göre fırınlanıyorlar. Ve evet, fırınlamayla ilgili bütün püf noktaları anlattım sanırım. Hiçbir şey unutmadım. Unuttuğum bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın. Ben bunu dikkate alıyorum. Cevaplamasam da orada mutlaka bununla ilgili kısa bir videolar çekip sizlerle paylaşacağım. Veya oradan da cevap verme imkanı bulup sizlere cevap vereceğim. Videomu beğendiyseniz ve bu bilgiler sizin için gerçekten işe yaradıysa veya kanalım sizin için büyük bir katkıda bulunuyorsa beğenmeye, takip etmeye ve bildirimlerini açmayı unutmayın. Ve tabii ki her yorumunuza da mutlu ve memnun olacağım. Bir teşekküre bile hayır diyemeyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar söylüyorum, bildirimlerinizi mutlaka açın. Çünkü sıradaki videolar o kadar güzel bir videolar gelecek ki bilgiler, yapım aşamalar, püf noktalar hepsi sizler için olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.